Özlemi tam manasıyla yazamaz hiçbir kalem ve anlatamaz hiçbir dil. Özlem anlatılmaz, sadece yürekte hissedilir. Ege'nin mavisi gözlerimde, Kaz Dağları'nın yeşili yüreğimde saklı. Zeytin dalları rüzgarda fısıldarken en güzel şarkılarını, zeytin ağaçlarının gölgesinde huzur bulurum. Ben çok uzağındayım ama düşlerimde Ege'yi görmek için uyurum. Dünyanın cennetinde bile olsam özlerim. Oturup boğazın kıyısına getirsin rüzgar bana tuzlu kokusunu diye rüzgarları gözlerim. Özlemi tam manasıyla yazamaz hiçbir kalem ve anlatamaz hiçbir dil. Özlem anlatılamaz. Sadece yürekte hissedilir.